Teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir çalışma var burada şu an.
Evet.
Dükkanlarımızı açamadık. TUŞBA Belediyesi öncülük ettiği için bunlar açılıyor, bu karlar temizleniyor.
Allah razı olsun. Yani.
Teşekkür ederiz başkanımıza. Yani karla mücadele yapıyor.
Allah kolaylık versin. Allah kolaylık versin.
Allah hepsinden razı olsun. Teşekkür ederiz.
Amin.
Abi biz buradan mağdur kalmış, Allah razı olsun, siz imdadınıza yetiştiniz. Güzel bir çalışma yapıyorsunuz. Teşekkür ederim.
TUŞBA Belediyesi çalışıyor.